Süper Lig yoluna kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli izleyenler. E, teknik adamlarla bağlantılar yapmaya devam ediyoruz. Bu ligin en deneyimli ve en önemli e, teknik adamlarından biri Samsunspor çalıştırıcısı Mehmet Altıparmak hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Serhat. İyi akşamlar. Tunç abi iyi akşamlar. İyi yayınlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
İyi yayınlar diliyorum size de.
Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için öncelikle.
Sağ ol.
E, hemen Samsunspor'la başlayalım. E, sezona e, galibiyetle başladınız. Ardından bir Kocaeli deplasmanı, yenilgi ve e, Keçiörengücü maçında gelen üç puan ve e, şimdi de aslında zorlu bir maç var.
Evet.
Bir tarafta toparlanmaya çalışan bir Bursaspor var. Hem o üç haftalık süreci hem Bursaspor maçını biraz değerlendirmenizi isteyeceğim sizden.
Evet. Şimdi e, Bursaspor maçı öncelikle buradan başlamak istiyorum. Bursaspor gerçekten bu ligin çok önemli takımlarından biri. Belki lige çok kötü başladılar ama çok iyi bir kadroları var. E, yeni bir hoca geldi. Tabii yeni oyun sistemi, her şeyin yeni olduğu bir yerde bir anda e, sistemin oturmaması çok normal. E, ve bizim için de çok önemli bir karşılaşma. Ama bizim bir amacımız var. Geldiğimiz günden beri e, Samsunspor'a kendi oyun anlayışımızı sahaya yansıtıp e, bütün maçları içeride dışarıda aynı oynamaya çalışıyoruz. Oynadığımız e, Kocaeli maçını kaybettik ama kaybettiğimiz maçta bile e, en az sekiz dokuz tane yüzde yüz pozisyonumuz vardı. E, oyuna hakim olan, oyuna hükmeden takımdık. Bazen bu tür şeyler olacak. Bizim için önemli olan iyi futbol. E, sonucunda kazanacağımız üç puan. E, biz oyuncularımızla bir sistem geliştirmeye, o sistemin içine oyuncularımızı sokmaya çalışıyoruz. E, şu ana kadar da bütün oyuncularıma teşekkür ediyorum. Bu anlamda gerçekten e, inanılmaz bize tepki verdiler. Ve şu anda güzel bir düzenimiz var. E, geçen hafta e, özellikle şu son üç maçta oynadığımız futbol e, ilerisi için bize çok fazla ümit verdi. E, bu futbolu daha çok geliştirerek devam edeceğiz. E, nihayetinde tabii biz de yeni bir takımız. E, geçen seneden oynayan oyuncu sayımız çok az. E, komple yeni oyunculardan kurulu. Ama çok çabuk toparlandık, çok çabuk adapte olduk. E, ve bunu dediğim gibi daha da fazla geliştireceğiz. E, lig artık yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Tüm takımlar, e, yeni gelen oyuncular, sakat oyuncular, hazır olmayan oyuncuların da katılımıyla birkaç hafta sonra çok daha zevkli e, o futbollar görmeye başlayacağız diye düşünüyorum.
Aslında üç haftalık maçlara baktığımızda, istatistiklere baktığımızda hücum anlamında çok etkili bir görüntüdesiniz zaten. Oyunun skordan bağımsız.
Evet.
Yani her maça bakıyorum on beşten az şut attığınız bir maç yok rakip kaleye.
Evet.
E, bu anlamda oyun olarak hücum anlamında e, tatmin etti mi sizi o kaybedilen maç dahil?
Evet, kaybeden maç dahil. Bir önce söylediğim şey bu. Biz oyunun e, ön tarafı, özellikle hücum e, bölümünü çok fazla oynamaya çalışıyoruz. Bütün antrenmanlarımızın çoğunda da bunu oynuyoruz. Tabii bunu oynarken de defansif anlamda da neler yapacağımızı, nasıl tedbir alacağımızı çalışıyoruz. Ama ben daha önce söyledim, benim oyun prensibimde yani bir tane yersem iki tane atayım. Bu benim için e, çok daha önemli. E, biz hem oyunu güzelleştirelim. Çünkü bir taraftar grubumuz var. Hem bizi izleyen hem de bizi izlemeye gelen. E, herkese bu zevki tattırmak istiyoruz aslında. Biz oraya e, futbol oynamaya çıkıyoruz. Bir gün kazanacağız, bir gün kaybedeceğiz ama e, amacımız futbol oynamak. E, bunun da bütün güzelliklerini sahaya yansıtmaya çalışıyoruz. Bunun sonucunda da başarının geleceğini biliyoruz. E, çünkü çok büyük bir camiadayız. Gerçekten Süper Lig'i çok hak eden bir camiadayız. E, bütün e, Samsun olarak, şehir olarak e, inşallah birleşeceğiz, bütünleşeceğiz. Ve sezon sonunda istediğimiz o e, şampiyonluğu inşallah.